Oralarda bir takım kaynaklar yakalayacaksınız. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Muzaffer en arkada.
Ben de öncelikle Latife Hanım'a teşekkürle başlamak istiyorum. Kıvılcımlı geleneğiyle doksanlı yıllarda tanışmış birisi olarak kendisine çok teşekkür ediyorum emeğinden dolayı. Bu sempozyum sayesinde kendisinin e, görünmeyen emeğini görmüş olduk. E, bu gerçekten hepimizin yeni, yeni bir bilgi. E, ben kendisine soru sormak için söz aldım. E, dünkü tartışmalarla da bağlantı bir şekilde olacak sorum. E, Kıvılcımlı'nın yol çalışmasını e, yayınlamaması bir tartışma konusu oldu biliyorsunuz değil mi? E, ve Kürt meselesini dile getirmemesi, bir politik taktik haline getirmemesi en azından. E, bu konuda sizin görüşünüzü ben almak istiyorum. Yani Kıvılcımlı'yla bu İhtiyat Kuvvet e, kitabından haberiniz var mıydı? E, bu tartışmayı yapmış mıydınız? Ve yol serisine başladığını söylediniz. Nitekim Sosyalist'te yayınlandı ilk nüshalar. Bu yolun tamamına dönük bir çalışmanın başlangıcıydı herhalde. Yani bu anlamda Kıvılcımlı'nın İhtiyat Millet Kuvveti de yayınlanmak üzere hazırlamaya başladığını ve ömrünün buna yetmediğini söyleyebilir miyiz?
Teşekkürler. Mahmut el kaldırsın.
Ee, <clears throat> önce Latife Hanım'a çok teşekkür etmek istiyorum. Eser Hanım'a da. Ama önce bir şey söylemek istiyorum. Üç tane kadın kahramandan söz edildi. Kıvılcımlı'nın emeğinin arkasındaki üç kadın kahraman. Doğru. Ee, Fatma Nuriye Hanım, Emine Kıvılcımlı, Latife Fegan. Ama bir isim daha anmak gerekiyor. O da e, Nazım Hikmet'in sevgilisi Piraye. Biliyor musunuz, tarih tezini Piraye e, saklamıştır uzun süre. Ve daha sonra hapisten çıktığında e, yine bulunduğu yerden doktora teslim eden, Kıvılcımlı'ya teslim eden Piraye'dir. Bu, bunlar çok e, değerli e, olaylardır. Bunları bildiğimiz sürece de kadın emeğinin büyüklüğünü kendi hayatımızdan da bu teorinin arkasındaki emekten de bilebiliriz. Ben Eser Hanım'a bir şey söylemek istiyorum. Ee, Kıvılcımlı'nın sadece kadın sosyal sınıfımız yazısı değil, hemen hemen bütün yazılarında anahanlık ve atahanlık temel e, konulardan birisidir ve bir çatışma konusudur. Hatta bir kadın kahramanı Kraliçe Tomris'i anarken, Tomeris'i anarken, Pers Kralı Kiyumes'i bir yumrukta deviren ve dolayısıyla kan dökmeksizin bir zafer elde eden kadını anarken, kadının geçmişteki büyük anahanlık geleneğinin tekrar hatırlatmasını sağlayan bir e, bölüm de vardır. Ama Anahanlık e, Kıvılcımlı'nın komünal e, yorumlarında ya da e, daha doğrusu aşağı barbarlık ve orta barbarlık dönemindeki gücünü anlatmak bakımından çok önemlidir. Toplum biçimlerinin gelişimi de tarih, devrim, sosyalizm de bunlar için çok büyük malzemeler taşır. Bir şey daha e, Kıvılcımlı vurgulamıştır, onu hatırlatmak isterim. E, Anadolu'ya Orta Asya'dan göç sırasında dört tane büyük Türkmen e, örgütlenmesi vardır. Bunlardan birisi bildiğiniz gibi Gaziyan Rum, diğeri Ahiyan Rum, yani Rum'a göçtükleri için e, öyleler. E, Abdalan Rum, bir de Bacıyan Rum vardır. Bacıyan Rum hala bugün Anadolu'da bir kadın geleneği olarak çok güçlü bir e, role sahiptir. Bir şey daha, klasik Marksizmde kadın meselesi zaten ciddi bir tartışma konusudur biliyorsunuz. Clara Zetkin'le, Kollontai ile, e, Rosa Luxemburg'da ve diğerleriyle devam eden bir şey. Fakat Türkiye'de böyle bir şeyin sosyal sınıf düzeyinde adlandırılması, ama adeta kelimesini de unutmamak gerekir. Sosyal sınıf başka bir e, kategoridir mutlaka. E, daha sonra Hindistan'da başlayan mağdun e, kavramının içinde kadının da yer aldığı bir şeyi Kıvılcımlı bir temel malzeme olarak kullanmıştır. Yani mağdurların asıl en alttaki kategorisi olarak kullanmıştır, e, anlamıştır ve yorumlamıştır. Dolayısıyla kadının kurtuluşu bir bakıma insanlığın kurtuluşu olacaktır şeyi bütün tezlerinde, bütün fikirlerinde mevcuttur diye düşünüyorum. E, kadın kurtuluşu konusundaki e, Kıvılcımlı'nın e, bütün eserlerindeki e, varlık gücü e, sizin e, çok değerli çalışmanızın e, çok daha ötesine geçeceğini umduğum cinsel yasakla birlikte başlayan, ki bu konu biliyorsunuz cinsel yasak konusu Marksistler arasında bir Troçki'de bir de Kıvılcım'da vardır. Diğerleri bundan çok söz etmezler. Bunlarla bağlantılı bir süreci e, bütün eserlerin içinde bulmak mümkündür. Çok teşekkür ederim.
Ahmet.
Her iki konuşmacıyı da özellikle Latife Hanım'a çok teşekkür borçluyuz. Eser Hanım'ın sunuşuyla ilgili bir gözlem ve değerlendirme yapmak istiyorum. Kıvılcımlı'nın ücretsiz köy kadınlarının üretim faaliyetinde çalışması, bunun ücretlendirilmeyişine ilişkin bir değerlendirme yaptığını belirttiniz.
Bunu yapmakla birlikte ev içindeki görünmeyen kadın emeğine e, değinmeyişi e, yine dile getirildi. E, bu bir zaaf gibi görülebilir. E, çünkü hep bildiğimiz gibi sizin de dile getirdiğiniz üzere altmışlı yıllardan başlayaraktan özellikle batılı feministlerin e, ev içinde e, kadının görünmeyen emeği üzerine katkıları, e, kavramsallaştırmaları malumumuz. E, benim e, kişisel tercihim bunu bir zaaf gibi görmek yerine aslında klasik Marksist perspektiften özellikle Kıvılcımlı'nın şahsında e, Marx'ı, Kapital'i yakından bilen, hep bildiğimiz gibi e, Kapital'i Almanca aslından fasiküller şeklinde çevirme teşebbüsünde bulunmuş e, bir teorisyen olduğunu e, hatırlayarak e, dikkate aldığımızda aslında bir tutarlılık olarak da görmek mümkün. Tutarlılıktan kastım şu, e, <clears throat> bilenler bilir, e, Kapital'in ilk sayfalarında Marx hemen e, bazı konuları bizatihi ele aldığı araştırma objesinin niteliği yüzünden dışarıda bıraktığını belirtir. Mesela bunlardan bir tanesi ki daha sonraki e, bu işlerle uğraşan Marksist ekonomi politikçiler tarafından e, ele alınma ihtiyacı e, duyulan ihtiyaçlar meselesidir. Yani kullanım değerinin bir ihtiyaçları karşılayan e, yanı meselesine değinirken sanıyorum birinci ya da ikinci sayfada Marx der ki bu ihtiyaçların nereden geldiği konumuzun dışındadır. Dolayısıyla e, kapitalin ciltleri boyunca esas olaraktan e, kapitalist meta üretim ilişkilerine yoğunlaşmış olan e, bir eserden, Marx'tan, Marx'ın ekonomi politiğinden bazı e, alanları önemli olmakla birlikte Demir'in deyimiyle sosyoloji alanına girmesi itibariyle e, ekonomi politik perspektiften ele alan bir kişinin dışarıda bırakmasından daha tabii bir şey olamaz. Kaldı ki bizatihi kadının görünmeyen emeğini e, e, yeniden üretimin e, hangi yanına hangi kavramları e, kullanaraktan ilişkilendireceğimiz meselesi hala tartışmalı bir alandır. Dolayısıyla ben şahsen e, birini görüp öbürünü görmemesini bir zaaf olarak değil, e, klasik Marksizme, Marx'ın ekonomi politiğine Kıvılcım'ın bir tutarlılığı olarak e, değerlendirmekten yanayım. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ee, normalde bu oturumdan sonra Ertuğrul Kürkçü konuk bir sunum yapacaktı ama o e, katılamayacak. E, o yüzden biraz uzattık programı. E, biraz esneklik tanıdık. Şimdi ben Latife Fegan'a sözü veriyorum. Söylenenler hakkında kısa bir değerlendirme yapması ya da sorulara yanıt vermesi üzere. Buyurun Latife Hanım.
Fazla soru yoktu bana ama bir soruya cevap vereceğim. Ee, teşekkürlerinize ben de teşekkür ediyorum. Ee, Şimdi ben bu yazıyı yazdığım zaman e, şöyle bir soru sormayı kendi kendime e, önleyemedim. Yani ben kırk yıl niye sustum? Yani on iki Mart'tan doksan iki yılında e, e, şeye, e, Hollanda'ya teslim edilişine kadarki süreyi neden daha önce yazmadım ya da anlatmadım ya da bir yerlerde sunmadım? E, bu Bu olsa olsa şöyle izah edebilir, bilinir. Yani gizli bir ajandası yok bunun. Yani kendime saklamak ya da gizli e, tutmak gibi bir ajandası yok bu işin. Bu iş ancak şöyle izah edilebilir. E, kadınların kendi emeklerini, e, ben İsveç'te öğrendim. Kadınların kendi tarihini yazmada ki e, tereddütleri ve e, evet, tereddütleri diyelim. Yani en, en uygun kelime galiba o. Ee, bir de kendi yaptıkları işi erkekler kadar önemsemediklerinden. Yani bu iş e, e, hakikaten bütünüyle bir erkek tarafından yapılmış olsaydı çoktan biliyor olacaktınız bu işi. Şimdi yani bu arşivin hikayesinde bir konuyu kesinlikle atlamayalım. Yani arşivi koruma işinde benim rolüm daha büyük oldu ama arşivi gün ışığına çıkarma yönünde Fuat Fegan çalıştı. Ama Fuat Fegan'a da çalışma olanaklarını Kıvılcımlı'ya da tanındığı gibi ben tanıdım. Ee, şimdi tabii konuşacağımız, tartışacağımız çok şey var muhakkak. Ee, ben bu sempozyuma bir öneri de yapmak istiyorum, gruba daha doğrusu. Bu sempozyum diye bir yıl ya da on yıl e, beklemeyelim. Dünkü tartışmalar bana şunu gösterdi. Hiçbir konuşmacı doğru dürüst kendi konusuna giremedi zamansızlık yüzünden. Ee, sorulara cevap verilemedi. Yani sempozyumun havası çok güzel, çok e, olumlu fakat e, bence işlemeyen bir tarafı oldu. Şimdi bunu e, başka kısa toplantılarla sürdürmek e, gerekliliği görüyorum ben. E, diyelim ki bir süre sonra yılda bir defa ya da yılda birkaç defa olanağımız varsa tabii Kıvılcımlı'nın bir alanını e, daha geniş tartıştıran toplantılar yapalım. Bu toplantılarından bir tanesi de e, kadın konusu olabilir. Ben bin dokuz yüz, iki bin bir yılındaki e, sempozyuma aynı konulu e, bir eleştiri sunmuştum, bildiri sunmuştum. E, eserin e, yazısı benimkini birçok konuda aşıyor. Çok bakımdan çok takdire e, hak kazanıyor. Yalnız ben biraz daha insafsızım e, doktoru eleştirirken. E, Eser biraz daha yumuşak bakabiliyor. E, yani biz feminist perspektif açısından baktığımız için eleştiriyoruz. Siz, siz istediğiniz kadar e, Marksist teori açısından doktorun yanlış yapmayacağını <laughs> söyleyebilirsiniz ama yani bazı konular var ki ya, biz Marksist perspektif, feminist perspektiften bakmak ihtiyacını duyduğumuz için bazı şeyleri tespit ettik. Yani e, o öyle düşündüğü için, e, Marksist olduğu için böyle yazmıştır diyemeyiz biz. Yani biz gördüğümüz eksikliği göstermek durumundayız. Eser tabii cevap verecek herhalde. Şimdi e, e, evet, yani o toplantılardan bir tanesi de kadın meselesi. Yani şu hakikaten çok ciddi bir e, yazı bu doktorun yazısı. Birçok bakımdan e, e, incelemeye değer. E, yani bir toplantı konusu da o olabilir diye düşünüyorum. İnşallah sempozyum grubu bu önerimi ciddiye alır. Şimdi yol meselesine gelince yukarıdaki bir arkadaşımın bir sorusu var. Biliyorsunuz yol serisi bin dokuz yüz otuzların ilk yarısında e, partide bir tartışma platformu yaratmak için yapılmış. Şimdi yetmişler, yani altmış beşlerle altmış altılarla biz doktora tanıştıktan sonraki e, dönemde, yetmiş bire kadar olan dönemde e, yalnızca e, biliyorsunuz e, e, partide konaklar ve konuklar ve parti ve fraksiyon çevrilirdi. Yani doktorun böyle bir yol eserinin olduğunu biz öğrendik. E, bölümlerini de muhakkak e, öğrendik o dönemde ama e, İhtiyat Kuvvet Şark kitabı o dönem çevrilmedi. E, ve tartışma konusu olduğunu da ben, ben şahit olmadım. E, yalnız e, parti ve fraksiyon, yani e, parti ve fraksiyon ve partide konaklar ve konuklar meselesi e, ni bana kalırsa doktor onu tartışmak istiyordu daha çok o dönemde ve işte e, genel notlar, genel düşünceler kısmını yayınlamaya başlamıştı ama birkaç e, defa çıkabildi o günün sosyalistlerinde. E, e, İhtiyat Kuvvet Şark'ın yeni Türkçe'ye aktarılması daha sonra İsveç'te gerçekleşti. Yani Fuat Fegan o zaman çevirdi onu. Yani geri kalan kısmını orada çevirdi. Ve ilk baskısı bin dokuz yüz seksende dışarıdaki sergide örnekleri olan e, e, neredeyse antik bir biçimde e, A dört sayfaya e, e, bizim o zamanki olanaklarımızla e, sayı, e, e, kısıtlı sayıda basılmış bir biçimde çıktı. Ondan sonra yayınlanmaya başladı Türkiye'de. Bilmem cevabım yeterli oldu mu?
Ben yanlış anlaşılmaması için bir not koyayım. Sizin dediğinizden şöyle bir mana çıktı. Kıvılcımlı tercih etmemiş gibi.
Bir mikrofon, mikrofon.
Pardon. Yanlış anlaşılmaması için tercüme etmiş gibi basın başka bir şey değil.
Ha, iki de iki lütfen.
Kıvılcımlı sanki ihtiyat kuvveti tercih etmemiş de onun için çevirtilmemiş gibi. Hayır, Kıvılcımlı kitabı yazılış sırasıyla çevirtiyordu da ondan yakın, yakın tarihimizden birkaç madde, partide konaklar, konuklar, bunlar en baş kitapları.
Hayır, öyle bir şey demedim tabii.
Yoksa bir özel olarak onu çevirtmeme diye bir kaygı yok.
Hayır, öyle bir şey demedim tabii. Tamam, yani.
E, Latife Fegan'a teşekkür ediyoruz tekrardan. Şimdi Eser Sandıkçı e, gelen soruları, yapılan yorumları değerlendirmek üzere. Buyurun.
Ee, öncelikle şu makalenin ismi meselesiyle başlayayım. Ee, sanırım Fuat Figan'ın anlatımlarındaydı. Yani alt başlık üç katlı sosyal ehram. Bana da o daha mantıklı geldi. Çünkü içerisinde bir sürü alt bölüm var. Bir bölümde sosyal yapıyı tartışıyor. O yüzden ben hani kadın sosyal sınıfımızın ana başlık olma ihtimali daha hani bana mantıklı geldi. O açıdan böyle kullanıyorum. Ee, şimdi yani lokal bir sorun olarak görmek yanlış dendi ama şimdi bu çalışma bu çalışma e,
Diğer mikrofonları kapatırsanız, öbürlerini kapatırsanız.
Ortadakini kapat.
bu çalışma lokal bir çalışma. Yani e, burada genel olarak e, dünyadaki kadınların ezilme sürecine dair yazılmış bir çalışma değil. Türkiye'de kadınların e, ezilme ve sömürme süreçlerini tartışan bir yazı. O yüzden kendisi lokal. Yani ben işi lokalleştirmedim. <laughs> Tamam mı? Lokal olan bu bir metafizik sosyoloji bilmiyorum. Yani e, tabii böyle bir eleştiri olabilir ama anlayamadım açıkçası. Lokal bir değerlendirme olduğunu düşünüyorum. Şimdi e, şu anahanlık meselesini söyleyeyim. Evet, e, zaten ben bir patriarkal yapı olduğunu düşünüyorum. Yani o okuduğum tanım çok açık bir patriarkal yapı analizi. Anahanlık daha çok hani tarih tezinde falan geçiyor. Bir tarihsel döneme atfetmek için bildiğim kadarıyla kullanıyor. E, o yüzden burada mesela bir anahanlıktan bahsetmiyor. Yani içinde yaşadığımız toplumsal yapıda hala bunun geçerli olduğunu söylüyoruz. Bence Kıvılcımlı bunu analiz ediyor, görüyor. Ama bir tanımlama ve kavramsallaştırma yapmıyor. Ama görmediğini söylemedim zaten. Bilakis bu yapıyı gördüğünü düşünüyorum. Gelelim bu e, Marksist eleştirilere. Şimdi ben e, bu çalışma e, Kıvılcımlı'nın sosyal sınıf e, çalışmasının feminist okuması, bütün başlığı, içeriği buna yoğunlaşmış bir çalışma. Şimdi ben Marksizmi savunan eleştiriler gelmesini anlamlı bulmadım. Ben zaten bir Marksist analiz yaptığımı düşünüyorum. Yani bu refleksi çok <laughs> anlamlı bulmuyorum. Yani neyin üzerine geldi bu hemen? Yani bir zaten kapital bir soyutlamadır. Bir e, meta, Marksist meta üretimini analiz ediyor. Bunu, e, bunun üzerine bir tartışma yok. Şimdi Kıvılcımlı'da zaten Marksist kategorizasyonlarının ötesinde bir yaklaşım olduğunu söylüyorum. Yani sınıf tanımlaması, patriarkayı görmesi, bunlar zaten kapitalde dahi olmayan kavram. Çünkü o farklı bir yerden çıkıyor. Bir soyutlamadan değil, toplumsal yapıyı analiz etmek için yola çıktığında bazı kavramlara daha fazla yaklaşıyor.
Ve bu açıdan yani patriarkaya yaklaşıyor, bazı görünmeyen işte köylü kadın emeğine yaklaşırken bu kavramlara aslında yaklaşabileceği üzerinden yapıyorum. Ben bu eleştirileri çok doğru bulmuyorum. Yani kimi karşı kimi savunma. Yani böyle bir eleştiri gelebilir. Yani makalenin feminist okuması üzerine. Teşekkür ediyorum katkılar için de.
Biz de Eser Sandıkçı'ya teşekkür ediyoruz. Şimdi bu oturumu bitirmiyoruz. Ee, Hikmet Kıvılcımlı Sempozyumu Tertip Komitesi adına e, ilknur Melengeç'e veriyorum sözü. Buyurun.
Aslında ben çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Bütün Hikmet Kıvılcımlı Sempozyumu girişim grubundaki ve tertip komitesindeki arkadaşlar olarak bizler de Latife Fegan'a, sevgili Latife Fegan'a çok teşekkür etmek istiyoruz sizlerin huzurunda ve Fuat Fegan'ı da saygıyla anmak istiyoruz. Çok teşekkürler Latife Fegan.
Çok teşekkür ederim. Bu kadarını beklemiyordum ben.
Ee, şimdi normalde programa göre saat on iki on beşte Ertuğrul Kürkçü'nün e, konuk bir sunumu olacaktı. Kendisi az önce bize bir mesaj yolladı e, burada e, okumamız üzere. Onu da e, İlknur Melengeç'e devrediyorum. Ertuğrul Kürkçü'nün Hikmet Kıvılcımlı Sempozyumuna gönderdiği mesajdır. Buyurun.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi geçen hafta Paris'te üç Kürt kadın siyasetçi katledildi. O yüzden kendisi gelemedi. Ama bize bir mesaj yolladı. Hikmet Kıvılcımlı Sempozyumuna. Doktor Hikmet Kıvılcımlı'nın anısına düzenlediğiniz sempozyumun başarılı olmasını yürekten istediğimi biliyorsunuz. Bu başarıyı şimdiden yakaladığınızı haber aldım. Çok memnunum. Bana da bu sempozyumda söz hakkı tanımak için gösterdiğiniz alakaya müteşekkirim. Ne yazık ki Türkiye ve Kürdistan'ın çalkantılı günleri bu sempozyuma akademik bir katkı yapmam için zaman bırakmadığı gibi onu temsille görevlendirildiğimiz halka karşı girişilen suikastler sizlerle olmamıza da fırsat bırakmadı.
Paris'te katledilen Kürdistanlı kadın devrimcilerin Amed ve Mersin'deki cenaze törenlerinde hazır bulunmamazlık edemezdim. Hareketin aynı zamanda hem bir yerde hem başka yerde olmak demek olduğu gündelik hayatta felsefede olduğu kadar geçerli değil ne yazık ki. Ama şuna güvenebilirsiniz. Bu görevleri yerine getirirken doktorun on yıllar önce ortaya attığı şu düstur bize kılavuzluk ediyor. Parlamentonun bütün hikmeti halka sesimizi duyurmak için bir yüksek kürsü olmaktan ibaret. Ne zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ben burada ne arıyorum diye kendime sorsam, doktorun formülü imdadıma yetişiyor. Kürt halkının, Türkiye'nin bütün ezilenlerinin kurtuluş mücadelesine eşlik ederken onun ta bin dokuz yüz altmış sekizde bize verdiği ama o zaman bir kulağımdan bile girmeyen öğüdü şimdi her gün yol gösteren bir ilke olarak pratik hayatımızı düzenlemeye yardımcı oluyor. Elbette doktorun hikmetin hikmeti bu bedahata indirgenemez ama onun kulağımızda kalmış olması için doktorun bir insan ve devrimci olarak yarattığı en büyük eser olan kendi kişiliğinin izlerini bugüne ulaşacağı bir aktarma kayışı gerekirdi. O kayış, doktorun bin dokuz yüz altmış sekiz gençliğinin kendi mücadelesini an-, anlamlandırmak için ihtiyaç duyduğu teorik açıklamayı sunmakta hiçbir zaman cimri davranmamasında bulunur. Bugün doktoru hasret ve saygıyla yad ediyorsak, gençliği hiçbir zaman pohpohlamayan, onun zaten taşkın olan coşkusuna değil, o coşkunun çoğu kez işlemez kıldığı aklına seslenmesiydi. Bu sempozyum, o aklı yeniden üretmekle üstlendiği işi yerine getirmiş sayılabilir. Aranızda olamadığım için çok üzgünüm. Başarılar diliyorum. Ertuğrul Kürkçü.
E, oturumumuz bitmiştir. E, bir saat sonra, şu an yemek arası veriyoruz. Bir saat sonra görüşmek üzere.
Şey söyleyeceğim, ben jet getiremedim de.